Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir un helvası tarifiyle geldim. Gerçekten muhteşem oluyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Hemen tarife geçiyorum. İlk olarak e, tavama bir bardak sıvı yağını aldım. Üzerine yüz elli gram kadar tereyağını da alıp birlikte eritiyorum. Tereyağı tamamen eridikten sonra ununu ekleyeceğim. Bir kaşık yardımı ile karıştıra karıştıra yağımı eritmeye başlıyorum. Yağ tamamen eridikten sonra üç buçuk bardak kadar unumu ekliyorum. E, un markasına göre değişiklik gösterebilir. Sizler daha az veya daha çok kullanabilirsiniz. Sizlere kıvamını ilerleyen dakikalarda göstereceğim. üç bardak undan sonra kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum. Yağım tamamen eridi. Hemen unları yavaş yavaş ekliyorum. Bir yandan eklerken bir yandan da karıştırmaya çalışıyorum. üç buçuk bardak kadar un ekledim. Hemen güzelce karıştırıyorum. Unu tamamen yağ yedirdikten sonra yarım saate yakın kısık ateşte e, kontrollü bir şekilde kavurmanızı tavsiye ediyorum. Kıvamı tam olarak bu şekilde olacak. Berna'cığım unu kavururken ben de bu arada şerbetini hazırlıyorum. iki bardak şeker, iki bardak su olacak şekilde e, ocağa alıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra kaşığı çıkarıyorum. O şekilde kaynamaya bırakıyorum. Bu arada biz e, unumuzu kavurmaya devam ediyoruz. Sabırlı bir şekilde kenarlardan içeriye doğru olacak şekilde e, helvamızı kavuruyoruz bu şekilde. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini mutlaka ekleyeceğim. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Videomu sevdiğiniz kişilerle de paylaşabilir, bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Ee, videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, emoji veya tarifimle ilgili önerileriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Veya bir dahakine benden nasıl, hangi türlerde tarif istiyorsanız onları da yazarsanız sizler için elimden geldiği kadar yaparım. Bu arada Instagram hesabım bahar alt tire mutfaktaysa oradan da takip edebilirsiniz.
Bu arada ben e, unumu kavurmaya devam ediyorum. E, unun rengi gittikçe değişiyor. E, sütlü kahve rengine dönmesi gerekiyor. O zamana kadar sabırlı bir şekilde karıştıra karıştıra yakmadan kavuruyoruz. E, bu arada şerbetimiz de kenarda e, kaynamaya başladı. Şerbetin altını kısıyoruz. E, unun rengi tamamen e, bu şekle dönüştükten sonra karamel rengine dönüyor. Bu renge dönüştükten sonra altını kapatıyorum. Daha sonra şerbetimi dökmeye başlayacağım. Şerbeti dökerken hızlı hızlı karıştırmanızı tavsiye ediyorum ki topaklanmalar olmasın. Ayrıca karıştırırken eze eze karıştırırsanız en azından içinde topaklanma kalmayacaktır. Şerbeti ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Hızlı hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Topaklanma olmaması için bu çok önemli. Elinizden geldiği kadar hızlı bir şekilde karıştırmalısınız. Şerbetini tamamen yedirdikten sonra eze eze karıştırmaya devam ediyoruz. Ee, bu şekilde e, toparladıktan sonra içerisinde topaklanma kalmadığından emin olduktan sonra istediğiniz şekillerde servis edebilirsiniz. Ee, ben kaşık ile servis ettim. Ee, siz de isterseniz bu şekilde direkt tabaklara da koyup e, servis edebilirsiniz. Eğer şekil vermeyi düşünüyorsanız sıcak sıcak şekil vermenizi tavsiye ediyorum. O şekilde daha rahat şekiller elde edersiniz. Çünkü soğuduktan sonra şekil almakta biraz daha zorlanıyor. Bir tarifin daha sonuna gelmek üzereyiz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zil bildirimlerini açarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olursunuz. Bana destek olmak için videomu lütfen sevdiklerinizle paylaşın. Bu şekilde kanalımın daha büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Sizlerle daha güzel videolar paylaşabilmem için bu çok önemli. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.